Gelinin önüne de temel kururum temel. Masayı hazırladı, ya baksana bu VeyseL. Masayı hazırladı, ya baksana bu VeyseL. Verdiğin şekerleri yerim güzelim yerim. Buluşturduğun dostları da çok teşekkür ederim. Buluşturduğun dostları çok teşekkür ederim.
Helal olsun, doğumun olur.
Yani kart basacağım. Kart. Organizatörde kart basacağım.
Oh, hadi başkanım yak yak.
Ali abi sen burada değil misin ya?
Vallahi geldim yakarım Ali abi.
Ali abi sen neredesin?
Ben nereye?
Haydi Ali abi.
Sen gelmedin buraya.
Ali abi sen neredesin?
Seni evlendirecek oğlum.
Ali abi sen geldin mi? Benden sonra sıra sende abi.
VeyseL var, VeyseL var.
Ali abi var.
Veysel'i dün evlendirdik daha.
Ben de sıra diyor.
İnce ince kirişlerde başıma gelen işleri. İnce ince kirişlerde başıma gelen işleri. Adam sevdi yarı, hem öper de hem dişleri. Öpmedim dişlemedim, kim demiş bu yalanı? Yine aklıma geldi, ey gidi saz alanı, ey gidi saz alanı. Sevdam senden geçti mi? Havu soğuk suyundan da kana kana içti mi? Kana kana.
İçmiştir. İçmiştir.
Havu soğuk, hep beraber.
Ali abim.
Allah'ım üzülüyor.
Vur, vur.
Vadi unutacak şimdi.
Ne diyor? Vadi
Abi bak. Bunu ben yut bakayım.
Demin iyi ayarladım biliyor musun?
Güzel diyor.
Abi bir şey oldu
Dur de herkesin yanı şu an.
Çıktım şal pazarından da acı su
Çatıyı matıya açar.
Çıktım dere köyden baboyu acı su durduram. Şükranı sistavı sizde de dert ortağım. Vardım gönül alana, su içtim kana kana. Sen olmayınca sevdam giremedim uğruna. Aradım bulamadım sevdamı yana yana. Ey gidi saz alanı, sevda sevdamın canı. O da bizi bekliyor, okçular haftasını. Geçtim Erük belinden, ormanın serininden. Öyle şeyler yaşadım Kemal, kalkamadım yerimden.
Buna bir daha içeceğim, buna bir daha içeceğim. Buna bir daha içeceğim ben.
Ben de kalkamadım şu anda Ali abi.
Tam tutmadın abi.
Yüksek uçar atmaca
O götünü yere vurmaktandır.
Nar yamaca yüksek uçar atmaca gider bu. Nar yamaca bu eski günlerime dönecek miyim aca o eski günlerime dönecek miyim aca?
Rakamlar aklımda. Rakam aklımda.
Yanmasın lambaların odam benim odamsın sen benim eski değil eskimeyen sevdamsın eskimeyen. Sen benim eski değil de eskimeyen sevdamsın eskimeyen. Oh oh. Yak ulan yak yak.
Olsa da atsak. Bacağınıza sigara hepinizin. Öyle iyi.
Yunus. Veysel'e ver. Veysel'e ver.
Az sonra sever.
Telefonu.
Ah kirazlar kirazlar da her yıl meyve vermezler, her yıl meyve. Ah kirazlar kirazlar da her yıl meyve vermezler, her yıl meyve vermezler, her yıl meyve. Allah'ın kızları da sevda nedir bilmezler, sevda nedir.
İyi mi?
Allah'ın kızları da sevda nedir bilmezler, sevda nedir.
Niye içmiyorsun?
Portakal ağacıyım da portakaldan acıyım da sen gittin rahat ettin, ben kendime acıyım, size duman gelende damla kıyı damla işmar etsem duyarlar türkülerimden anla türkülerim. İşmar etsem duyarlar türkülerimden anla türkülerim.
Abi senin ismin olsun yeter. Türkiye gerek yok, ismin olsun yeter. Yarın akşam abi gene içeceğim. Video içeceğim.
Ben de çağırayım mısın?
Gel Kadir'e gel.
Oh oh. Yak ulan yak.
Şey göster, şunu şey göster, şunu göster. Salma.